Hayatınızı değiştirebilecek olan o doğru tavsiyeleri gerçekten dinleyip dinlemediğinizi hiç düşündünüz mü? Hayatınızın sonunda bazı basit tavsiyelerin her şeyi dönüştürebileceğini fark etmek, tüm yolculuk boyunca bir şeylerin eksik olduğunu hissetmek ne demektir? Bu videoda göz ardı edildiğinde mutluluğunuzu tehlikeye atabilecek temel yaşam derslerine dalacağız. Ancak sadece klişelerden bahsetmeyeceğiz. Burada her bir tavsiye yaygın hataları tekrarlamadan arzuladığınız huzuru bulmanıza ve daha hafif ve mutlu bir gelecek inşa etmenize yardımcı olacak somut bir adımdır. Üstelik en önemlisi doğrudan konuya gireceğiz. Hemen uygulamaya başlayabileceğiniz pratik fikirlerle. Kendinizi sabote ettiğiniz yerleri keşfetmeye ve nihayetinde iyiliğinizi kontrol altına almaya hazır mısınız? O halde sonuna kadar bizimle kalın. Bu kalıcı mutluluğun anahtarı olabilir. Mutluluğun yanılsaması, şimdiki zamanı nasıl engelliyor? Bir düşünün, bir şeylerin gerçekleşmesini beklerken kendinizi mutlu hissetmeyi hiç düşündünüz mü? Birçok insan, gerçek mutluluğu getirecek bir olay ya da başarıyı bekleyerek neredeyse yaşıyor. Bu bekleyiş bir tuzak. Beklerken günlük hayatımızda küçük mutluluk fırsatlarını göz ardı ediyoruz. Bu videoda bu beklentiyi gerçek eylemlere dönüştürmeyi öğrenerek her gün tatmin olmanızı sağlayacağız. Gerçekten zihninizi nelerin meşgul ettiğini anlamak için birlikte keşfedelim. Zamanın değeri. Önceliklerin olmaması hayatını nasıl engelliyor? Zaman en değerli para birimidir cümlesini muhtemelen duymuşsunuzdur ama gerçekten zamanınızı doğru değerlendiriyor musunuz? Gerçek şu ki, birçok insan gerçekten önemli olan şeylere hiçbir katkısı olmayan aktivitelerde saatler harcıyor. Düşünün, günü geçirdiğiniz saatlerin kaçı gerçekten size mutluluk getiriyor? Bu konu üzerinde duracağız ve size zamanınızı alıp götüren unsurları tanımlamanızda yardımcı olacak 3 strateji paylaşacağım. O halde sonuna kadar kalın ve zamanınızı mutluluğa dönüştürmenin yollarını keşfedin. Karşılaştırmayı bırakın. Karşılaştırmanın zehri ve nasıl kaçınılacağı, sürekli başkalarıyla kendinizi karşılaştırmadan yaşamanın nasıl bir şey olacağını hayal edin.
Bu imkansız mı? Bilin ki bu değişikliklerden biri sizi en çok özgürleştirecek olanıdır. Karşılaştırma, öz saygımızı yok eden ve kişisel tatmin şansımızı azaltan başlıca faktördür. Bu uygulamanın bizim için neler yaptığını ve kişisel başarılarımıza nasıl körleştirdiğini tartışacağız. Sonuna kadar kalın ve başkalarının yolculuklarına dikkat etmeden kendi yolunuza odaklanmayı öğrenin. Bu, gerçek mutluluğun en güçlü sırlarından biridir. Nitelikli ilişkiler. Sizi yükseltenler kimler? İlişkiler önemlidir ama her ilişki değil. Size destekleyen ve sizi geride tutan ilişkileri tanımlamanın yollarını göstereceğim. Gerçekten başarınız ve iyiliğiniz için çalışan insanlarla çevrili olmayı hayal edin. Bu, sahip olabileceğiniz en büyük varlıklardan biridir. Ama bu kişilerin kimler olduğunu biliyor musunuz? Ve belki de farkında olmadan sizi demoralize eden kimdir? Sonuna kadar kalın ve bu kişileri tanımlamak için pratik eylemleri öğrenin. Gerçekçi şükran. İç huzurun gerçek anahtarı. Herkes şükran konusunda konuşur. Ancak bu pratiğin gerçek gücünü sadece birkaç kişi anlayabilir. Her günü bir yük değil, bir fırsat olarak görmenize yardımcı olacak, basit ve son derece dönüştürücü bir uygulama paylaşacağım. Gerçek bir şükran pratiğiyle her zafer ve her küçük huzur anı bir mutluluk sebebi haline gelir. Birlikte uygulamaya geçelim mi? Bu uygulamanın günlerinizi nasıl derinden etkileyeceğini göreceksiniz ve sonunda sizi bu alıştırmada yönlendireceğim. Sınırların gücü. Ne zaman ve nasıl hayır demeli? Hayır demeyi bilmek, duygusal tükenmişlikten korunmanın en özgürleştirici ve temel yeteneklerinden biridir. Ancak birçok insan için hayır demek suçluluk ve hayal kırıklığı korkusu getirir. Daha önce başkalarını memnun etmek için kaç kez evet dediğinizi hiç düşündünüz mü? Bu da sizin huzurunuzu maliyetine sebep oldu. Burada rahat ve kesin bir şekilde hayır demenin pratik bir tekniğini öğreteceğim. Bu küçük değişiklik, üzerinizdeki birçok baskıdan kurtulmanızı sağlayacak ve neden bunu daha önce yapmadığınızı sorgulamanıza neden olacak. Sonuçları görünce mutluluğunuz için bu değişikliğin ne kadar değerli olduğunu anlayacaksınız. Kendi ilkelerinize göre yaşayın, başkalarının beklentileri için değil. Başkalarının beklentilerini karşılamak için kaç kez bir şey yaptınız? Ya da başka birinin en iyi olduğunu söylediği yolda ilerlemeye zorlandığınız kaç kez oldu? Böyle yaşamak, pişmanlığa giden yolun ta kendisidir.
Burada değerlerinizin nasıl otantik ve mutlu bir hayat sürmek için anahtar olduğunu anlayacağız. Size ana değerlerinizi tanımlamak ve bunlarla uyumlu bir yaşam sürmeye başlamak için basit ve aydınlatıcı bir egzersiz göstereceğim. Bu küçük uygulama hayatınızın yönünü tamamen değiştirebilir. Bugün uygulayabileceğiniz pratik adımlar. Artık bu tavsiyeleri paylaştım. Peki ya şimdi ne yapmalısınız? Bu öğretileri eyleme geçmek için uygulayabileceğiniz 3 pratik adımda size rehberlik edeceğim. Boş vaatler yok. Bunlar somut ve ölçülebilir adımlar. İlk olarak amacınızı belirleyeceğiz. İkincisi, zamanınızın nerelerde kaybolduğunu anlamanızı sağlayacağım. Son olarak rutininize uyacak basit bir şükran ve öz bakım planı oluşturacağız. Sonuna kadar kalırsanız bu tavsiyeleri uygulamak ve bakış açınızı gerçekten değiştirmek için elinizde pratik bir kılavuz olacak. Hayatınızı değiştirebilecek bir düşünce. Bu tavsiyeleri birlikte gözden geçirdikten sonra son bir düşünce yapın. Hangi değişikliklerin gerçekten hayatınıza bir etki getirebileceğini düşünüyorsunuz? Bir yıl sonra kendinizi nasıl hayal ediyorsunuz? Kendinizi daha fazla neşe, huzur ve kaliteli ilişkilerle çevrili, istediğiniz versiyonunuz olarak düşünün. Hayatınızı dönüştürmek istiyorsanız bu tavsiyelerden birini seçin ve hemen bugün başlayın. Hangi adımı atacağınızı yorumlarda bırakın. İlerlemenizi görmek beni mutlu edecek. Dikkat et, çok dikkat et. Sana önümüzdeki 3.1 saniye içinde inanılmaz bir şey göstereceğim. Google sertifikasyonlarına erişim sağlayarak 3, 5, 10 bin euro veya çok daha fazlasını kazanmak ister misin? Bu çok az kişinin bildiği bir yöntem, gerçek bir mavi okyanus. Birçok insan bu yöntemle harika paralar kazanabiliyor. Unutma, kolay para diye bir şey yoktur. Kolay para diye bir şey yok. Bu, Google'ın bizzat sunduğu bir şey ve çok az kişi bundan haberdar. Ayrıca bu yöntemi herkes uygulayabilir. Tüm yöntemi bir e-kitapta sunuyoruz. Şu anki piyasada yüksek talep gören bir şey, büyük bir fırsat. Üstelik kurs satman ya da bu tarz bir şey yapman gerekmiyor. Her şeyi evden çalışarak yapıyorsun. E-kitabın orijinal fiyatı 147 euro fakat bu fiyatın sadece yarısını, yani 73 euro ödeyeceksin. Aslında o kadar bile değil, sadece 6.97 euro ödeyeceksin. Sunulan değerle neredeyse bedavaya geliyor. Ve ayrıca %100 ücretsiz süper bir bonus kazanıyorsun. Riski sıfır, çünkü satın alma işleminden sonra 7 gün para iade garantim var. Tüm içeriğe ve bonusa erişim sağlıyorsun ve hala para iadesi isteyebileceğin bu garantiye sahipsin. Hemen koş ve promosyonlu fiyattan e-kitabı edin. Bu fiyat her an yükselebilir. Sabitlenmiş ilk yorumdaki bağlantıya tıkla.